iki bin on iki benim için ne kadar boş geçtiyse iki bin on üç tam aksine çok dolu geçecek gibi duruyor. D M C Devil May Cry, Metal Gear Rising, God of War Ascension, Tomb Raider, BioShock Infinite derken iflas ettim yani, hiç param kalmadı. Ki daha oynamadığım Ni no Kuni ile Anarchy Reigns var. Neyse. Bu oyunların hepsinden teker teker bahsetmek niyetindeyim aslında ama bugün Tomb Raider'a hazırlandım. O yüzden hemen başlayalım. Tomb Raider. Öncelikle şu an bu videoyu izleyen çoğunuzun aksine vay be Tomb Raider ne oynardık zamanında diyenlerden biri değilim. Çünkü şu ana kadar baştan sona oynadığım sadece iki Tomb Raider oyunu var ve onlar da o kadar eski sayılmazlar. Serinin geri kalan oyunlarına ise kısaca göz atmışlığım vardır ama harbiden kısaca göz atışları olduğundan sağlıklı değerlendirmeler olacağını düşünmüyorum. Lara Croft ile ilk tanışmam ilkokulda olmuştu. O zamanlar hala bir Sega Genesis sahibi olan ben sık sık evinde bilgisayar olan bir arkadaşımın evine gidiyordum. Çocuğun bilgisayarında tonla oyun olmasına rağmen inatla gidip emülatör ile arcade oyunları oynardık. O yılların güncel oyunları yerine arcade oyunlarına sarmamın sebebi tüm ilgime rağmen arcade salonlarına gidemiyor oluşumdu elbette. Haftanın üç dört günü o arkadaşın evine gider günde iki üç farklı oyun bitirirdik. Yine böyle bir gün arkadaşım emülatör yerine başka bir oyun açacağını söyledi. Çok süper oyun oğlum, abim oynuyor normalde ama gel biz de bir bakalım dedi. Bu fikir pek de hoşuma gitmemişti açıkçası. Daha bir önceki ziyaretimden yarım kalan Knights of the Round'ı bitirmem lazım sonuçta. Ama sesimi çıkaramadım yani, ne diyeyim sonuçta kendi evim değildi, bir şey değildi. Neymiş bu oyun diye sordum. Tomb Raider dedi. Tomb Raider. Tomb Raider. Tomb Raider. O neymiş lan öyle diye sesli düşünürken kızın ismi işte ya dedi arkadaşım. Kızın ismi Tom mu diye sordum. Evet dedi. Evet, ilkokuldayken İngilizcemin pek iyi olduğunu söyleyemem ama o zamanlar bile Tom'un bir erkek ismi olduğunu biliyordum ve garibime gitmişti. Neyse efendim, oyunu oynadık veya oynamaya çalıştık diyeyim. Hangi Tomb Raider oyunu olduğunu pek hatırlamıyorum ama daha başladıktan iki dakika sonra ilk bu tuzağında takıldık ve bir saat uğraştıktan sonra sıfır ilerleme kaydedince ulan ne uyuz oyunmuş be demiştim. Ve Tomb Raider'ı yıllar boyunca uyuz diye tanımlama sebebim işte tam bu noktada doğdu. Biri ne zaman bu seriden bahsetse tek kelimeyle geçiştiriyordum. Uyuz. Oyun benim için fazla kriptikti. Oynanmıyordu, zordu. Ve ben de Half-Life ve Counter-Strike dışında üç boyutlu oyun oynamamış, hala arcade hack and slash'leri ağzının suyunu akıtarak oynayan bir tiptim zaten. iki bin altı yılında Legend çıktığında ben çoktan bir bilgisayar sahibi olmuş ve oyun dergileri okumaya başlamıştım. Oyunun puanının yüz üzerinden doksan küsuratlarda olduğunu görmek beni şaşırttı. Daha kısa süre öncesine kadar Tomb Raider'ın ölü bir oyun serisi olduğundan bahsediyorlardı çünkü. Oyunlar giderek daha kötü hale gelmiş ve insanları bıktırmıştı. Uyuz muyuz denemekte bir fayda var diyerek Legend'ı oynadım ve tek kelimeyle aşık oldum.
Oha iyiymiş lan diyerek oyunun misyonerliğini yapmaya başladım. Ve etrafımdaki tüm arkadaşlara zorla oynattım. Seven oldu, sevmeyen oldu, umurumda değildi. Ben bir sonraki oyun için heyecandan geberiyordum. Ve Anniversary çıktı. Hiç beklemeden aldım. Birkaç gün uğraşıp tonla bulmaca çözüp oyunu bitirdikten sonra hayal kırıklığına uğramıştım. Birincisi oyunun orijinal Tomb Raider remake olduğunu bilmiyordum. İkincisi Legend'ın aksine Anniversary'de aksiyon yok gibi bir şeydi. Oyunun tamamı bulmacaya adanmıştı. Tamam, bulmacaları severim, iyi güzel de yani tamamı tek bir şey üzerine kurulu olan oyunlar bana baygınlık geçirtiyor. Bir kapıyı açmak için yarım saat harcayıp rahat bir nefes alayım diyemeden bir öncekinden daha beter bu bulmacayla karşılaşınca küfürleri savurmaya başladım doğal olarak. Legend aksiyon ve bulmaca dengesini çok daha iyi tutturmuştu bence. Anniversary'den sonra umutları yıkılan ben Tomb Raider'dan tekrar uzaklaştım. Arada Underworld diye bir oyun daha çıkmış ama oynama zahmetinde bulunmadım. Neyi anlattığı ile ilgili veya oyunun iyi mi kötü mü hiçbir fikrim yok. Hiç araştırmadım, merak da etmiyorum. Evet, uzatmayayım dedim ama yine konuyu bayağı bir dolandırdım. Yeni Tomb Raider oyunu duyurulduğundan beri etrafımdaki insanlar oldukça heyecanlıydı. İlk kez oyun içi görüntüler yayınlandığında bu oyunun farklı bir tarza sahip olacağı belliydi yani. Ama insanlar bunu pek takıyor gibi görünmüyordu. Bilirsiniz kesin birileri çıkar ve hey be bizim oynadığımız Tomb Raider'larda böyle miydi yani falan der yani. Böyle tipler her zaman vardır. Ama hayır, insanlar kabullenmişti. Değişimden nefret eden tüm o fanboylar bile baya baya heyecanlılardı bu oyun için. Tüm bu heyecanı gördükten sonra ve Conan O'Brien'in müthiş incelemesini izledikten sonra o herif süperdir. Ben de Tomb Raider'a ikinci bir şans vermeye karar verdim. Şimdi beyler incelemeye ana konseptten başlamak lazım. Son dönem çok fazla survival yani hayatta kalma deneyimi olacağını iddia eden oyunlar çıktı. Ya da o havayı verdirmeye çalışan ve hepsi başarısız oldu. Aslında başarısız oldu denemez, açıkça başka şeylerde çıkan oyunlar. Tomb Raider'da yine çıkmadan önce Lara Croft'ın gençliğini yöneteceksiniz. Eski tanıdığınız güçlü ve yırtıcı kadın artık yok. Kırılgan genç bir kızı yöneteceksiniz. Onun nasıl Tomb Raider'a dönüştüğünü göreceksiniz. Ve bunu ancak o adada hayatta kalarak gerçekleştirebilirsiniz. Bir Survivor'ın hikayesi değil, bir Survivor'ın doğuşunun hikayesi. Hey be, kim tutarsa hadi aslanlarım, neymiş ki lan o da, hepsinin ağzı çıktı gibi şeyler söylemişti yapımcı arkadaşlar. Yani bunların hepsini onlar söylemedi ama kastettikleri buydu. Kısacası bize hayatta kalma deneyimi vaat ettiler. Peki bu oyunda ne kadar hissettiriliyor? İlk bir saat haricinde hiç. Oyunun başı insanı kandırıyor. Hayatta kalmak için yiyecek, ateş falan bulmanız, ufak tefek silahlar yapmak için hurda parçaları toplamanız gerekiyor. Tam da lan harbiden savunmasızım ha dediğiniz anda ilk silahlarınızı bulmaya başlıyorsunuz ve hop, Lara Croft artık tek kişilik bir ordu. Bir daha da ne yiyecek sıkıntısı çekiyor ne de başka bir şey. Neyse daha detaylı bahsedeceğim ama harbiden konuyu öyle bir dağıttım ki nasıl toparlarım stresine girdim şu anda. O yüzden her zaman gibi senaryoyu inceleyerek başlayalım.
Lara Croft genç, başarılı, güzel, yani böyle <laughs> maşallah taş gibi bir arkeologtur. Lara ekibiyle birlikte Croft ailesinin eski dostu olan Roth'un gemisi Endurance ile Japonya yakınlarındaki efsanevi Yamatai Krallığı'nı bulmak için yola çıkar. Ekibin baş arkeoloğu olan Doktor Whitman'ın tüm uyarılarına rağmen Lara ekibi Ejder Üçgeni adı verilen pek çok geminin kaybolduğu tehlikeli bölgeye doğru yolculuk etmeye ikna eder. Ve ne büyük sürprizdir ki fırtına Endurance'ı batırır. Gemiden kaçmayı zar zor başaran Lara bir adaya sığınır. Arkadaşlarının da bir şekilde buraya geldiklerini öğrenen Lara kısa süre sonra bu adanın tam da aradıkları yer olduğunu fark edecektir. Burası Antik Yamatai Krallığı'dır. Ama ekibin bu adada yalnız olmadıklarını anlamaları uzun sürmez. Matthias adındaki yaşlı bir adamla karşılaşan Lara ve Sam ilk başta onun nazikliğine ve misafirperverliğine kanarlar ama o kısa süre sonra gerçek yüzünü gösterir. Matthias, Solari Kardeşliği adındaki Yamatai efsanelerinde geçen Güneş Kraliçesi Himiko'ya Tanrı Mişası'na tapan sapıkça bir örgütün lideridir. Ve adaya yeni gelmiş Lara ile ekibi için ilginç planları vardır. Lara adadan kaçmanın yollarını ararken bir yandan da Solari Kardeşliği ile mücadele etmek zorunda kalacaktır. Açıkçası oyunun senaryosu üzerine öyle çok da emek sarf edilmiş gibi durmuyor. Yani siz de görüyorsunuz işte, oldukça basit. Hele ki karakterler. Bahsetmeye değecek bir tane karakter düşünemiyorum, o kadar diyeyim. Bunun en büyük sebebi oyunun size karakterleri göstermeye çalışmak yerine okutmaya çalışması. Bulduğunuz günlüklerde karakterlerin olaylara bakış açısı olsun, kişilikleri olsun çok da fena anlatılmamış. Ama bu genel oyuna her şekilde eksi. Kimse kusura bakmasın, ben hayvan gibi bir çatışmanın ortasında bulduğum günlüğü açıp empati kurmaya çalışamam. Herifler bir yandan kurşun yağdırıyor ya. Bir de işin komiği bir sürü yan karakter var. Hani bu kadar karakteri hikayenin neresinde kullanmayı düşünerek yarattılar anlamadım. Öne çıkanlar ortada zaten. Lara, Sam ve Roth. Gerisi sinek vızıltısı. Şu an hatırlamakta zorlansam da Lara'ya bir karakter gelişimi koyulmaya çalışılmış. Sonuçta hikayenin en başına Lara basit bir arkeologdan başka bir şey değil. Kendine pek güveni yok. Ona Roth gaz veriyor. Yaparsın be, Croft'sın sen, kesiler acımaz tarzında şeylerle. Roth, Lara için bir baba figürü konumunda. Ama Roth'un Lara'ya olan ilgisi birazcık abartılı gelmedi değil bana. Yoksa benim mi aklım fesat? Ve ön plana çıkan son karakter olan Sam de sürekli kaçırılıp ağlayan zırlayan tip konumunda. Yani üzerine çok da derin düşünmemiz gereken bir karakter değil. Ha bir de klasik sürüdeki kara koyun karakteri Doktor Whitman var. Sürekli ekibin geneline karşı çıkıp oyuncuyu veya sinirciyi sinir etmekten başka hiçbir işi olmayan gıcık karakter tipi. Peki Lara'ya baktığımızda ne görüyoruz? Gerçekten bir karakter gelişimi var mı? Daha önce de söylediğim gibi oyunun başlarında gerçekten güçsüz olan bir karakter olan Lara, eline geçirdiği ilk silahla tam bir ölüm makinesine dönüşüyor. Üzerine akın akın gelen düşmanları pataküte öldürüyor. Hayır ne ayak yani, bu gelişimin çok yavaş olması gerekiyordu. Mantıken ancak ve ancak oyunun sonlarına doğru Lara'nın bu kadar sağlam bir savaşçı haline gelmesi gerekiyordu. En başından değil.
Aradaki diyaloglardaki bir iki cümleyle Lara'nın adaya gelmeden önce de silah ve savaş eğitimi olduğunu öğreniyoruz gerçi ama daha yirmilerindeki genç bir kızın on yıllardır her gün ölüm tehlikesiyle geçiren ve savaşa hazırlanan askerleri iki dakikada madar etmesi komik. Hele ki samuraylar. Ah ah, zavallı samuraylar. Lara ile ilgili bir diğer merak ettiğim nokta da sen bir Croft'sın lafı oldu aslında. Ne ayak gibi bu Croft ailesi. Ben onları sadece arkeolog zannediyordum. Aslında ninja klanı falan da ben mi duymadım yani? Maalesef Tomb Raider'da Far Cry üç gibi senaryo ve karakterler açısından oldukça başarısız. Hatta Far Cry üçten bile daha başarısız. O kadar ki şu an ben bu oyunun nesini sevmiştim lan diye sormaya başladım kendi kendime. Ama kendimi toparlamam lazım. Çünkü Far Cry üç incelemesinde de aynı şeyleri yaşamıştım. İyi bir senaryo her zaman iyi bir oyun anlamına gelmediği gibi kötü bir senaryo da kötü bir oyun demek değildir. Oyunun konseptinden bahsetmek en sağlıklısı olacak sanırım. Öncelikle benim zannettiğimin aksine oyun gizliliğe dayalı bir hayatta kalma oyunu değil. Çünkü sıçtığımın Lara'sı o kadar güçlü ki gizlenmesine hiç gerek yok. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ne düşünüyordun Square Enix? <coughs> Özür dilerim. Sakinim. Sakinim. Bir daha bu inceleme boyunca Lara'nın tek başına <laughs> tek başına koca bir orduyu hem de koskocaman bir samuray ordusunu tek başına <laughs> tek başına lan lan Allah belanızı versin. Samuray oğlum bunlar. Samuray lan. Samuray lan. Samuray. Devam edelim. Oyun sandbox bir T P S. Sandbox kısmı çok ağır basmıyor gerçi ama yok gibi davranmak da olmaz. Gezebileceğiniz bir ada yaratılmış sonuçta. T P S ise oyunun asıl odağı ya da aksiyon kısmı desek. Yapımcıların Uncharted tarzı bir aksiyon oyunu yapmak istedikleri apaçık ortada çünkü. Hatta Uncharted'a bayağı özendiklerini kendileri de açıklamışlardı diye duymuştum. Uncharted tarzı nedir diye soranlara ee, yani aşağı yukarı hmm, en iyisi göstermek, bir dakika. Heh. Aksiyonu sadece üzerine düşman yağdırarak değil, farklı şekillerde de sağlamak diyebiliriz. Tomb Raider'da da T P S kısımları haricinde bir sürü bu tarz aksiyon sahnesi var. Genel olarak zamanlı tuşlara basmaktan ibaret olsa da oyunun atmosferine etkisi oldukça büyük. Maşallah zaten Lara da Nathan Drake'in cenabetliğini kapmış. Aynı Uncharted'daki gibi hatun neye dokunsa parçalanıyor, yıkılıyor, bir şeyler oluyor yani.
Genelde aksiyon oyunlarında bir noktadan sonra düşman vurmaktan sıkılırım ama Tomb Raider dengeyi iyi yakalamış gibi. Çatışmalar hiç sıkmadı. Kontrollerin oldukça rahat ve akıcı olmasının üzerine bir de sağlam vurma hissi eklenince oyunun savaş mekanikleri şahane bir hale gelmiş. Biraz önce Anniversary'yi bulmacaya fazla yüklenmekle aksiyonu devre dışı bırakmakla suçlamıştım. Tomb Raider bunun tam tersine tüm ağırlığı aksiyonun üzerine vermiş ve bulmacaları öksüz bırakmış. Oyunda pek fazla bulmaca yok maalesef. Daha çok bir yerlere tırman, düşmanları öldür, gizlice veya direkt çatışmaya girerek orası size kalmış. Veya A noktasından B noktasına ulaş mantığı söz konusu. Ki şu hayatta kalma içgüdüsü denen özelliğiniz nereye gitmeniz gerektiğini çok açıkça gösterdiğinden bu da birazcık tek düze kalabiliyor. Peki harika savaş sistemi tüm bunların bir eksi olmasını engelleyebiliyor mu? Tartışılır. Şimdi işin biraz sandbox kısmından bahsedelim. Biraz önce de söylediğim gibi oyunda gezilebilecek bir ada var. Ama ada deyince aklınıza Far Cry üçteki Rook adası tarzı bir şey gelmesin. Maalesef çok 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 daha kısıtlı bir ada söz konusu. Açık konuşmak gerekirse yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. Şöyle bir bakarsak en ilgi çekici şeyin antik mezarlar olduğunu söyleyebiliriz. Bu antik mezarlar adanın çeşitli bölgelerine saklanmış basit bulmacalar aslında. Rastgele dolaşırken aniden ekranınızın köşesinde beliren antik mezar var hacı dikkat et diyen uyarı sayesinde bunları bulmanız oldukça kolay. Girişi bulup içeri daldıktan sonra ve çok da zor olmayan bir bulmacayı çözdükten sonra Lara yavaşça ödül sandığına doğru ilerliyor ve açıyor. Siz de zannediyorsunuz ki zengin oldunuz ama içinden bir parça alıp bırakıyor sadece. Evet, Lara kızımız da bayağı bir tok gözlü yani. Bu işin sadece görüntü kısmı. Peki maddi kısmı ne? Size iki yüz elli hurda puanı kazandırıyor ki bu da hayal kırıklığı. Onun yerine iki tabur askerle savaşır ve aynı seviyede hurdayı ben yine toplarım yani. Size bir şey kazandırmasa da araya eklenen ekstra bulmacalar oyuna renk katıyor. Ne yazık ki tüm oyunda bunlardan sadece beş tane var. Mezarlardan bahsederken hurda puanı terimini kullandım ama bu terimin ne olduğunu daha önce anlatmadığımı şu an fark ediyorum. Araya onu da sıkıştıralım hemen. Hurda puanları kısaca bu oyundaki para birimi oluyor. Ama oyunda satın alınacak bir şey olmadığı için sadece upgrade için kullanıyorsunuz bunları. Son dönem silah upgrade'i de bayağı moda oldu zaten. Neyse işte bunda da klasik şeyler var. Silahın verdiği hasarı arttıran upgrade'ler, daha fazla mermi taşımasını sağlayan şarjörler falan filan. Bu upgrade olayının güzel yanı silahların görünüşleri. Lara bildiğiniz yeni malzemeyi alıp silahları bantlıyor. Eh, imkanlar o kadar işte. Neyse efendim, genelde bu hurda puanları adanın dört bir yanına saçılmış sandıklardan falan toplanıyor ama doğru skill'i aldığınızda düşman cesetleri üzerinden falan da toplayabiliyorsunuz ki şiddetle tavsiye edilir. Ayrıca, ayrıca Ayrıcası yok. Hurda puanlarının olayı bu kadar. Peki hurda puanları haricinde ne topluyoruz? Sandıklar, kitaplar, sandıklar, sandıklar, daha fazla sandıklar, tarihi kalıntılar falan filan. Klasik şeyler yani. Bunları toplamanın da karşılığı genelde experience oluyor. Onun da ne işe yaradığını hepiniz biliyorsunuz ama eğer mağarada falan yaşayanlarınız varsa diye açıklayayım hadi. Yeteri kadar experience topladığınızda skill point'ler kazanmış oluyorsunuz ve bu skill point'ler ile yeni yetenekler açıyorsunuz. Bu kadar basit. Yan görev tadında olsun diye challenge'lar eklenmiş oyuna. Ne bileyim, ormanın içindeki ağaçlara asılı tüm rüzgar güllerini vur veya tüm heykelleri yak gibi sıkıcı şeyler bunlar. Pek de haz edeceğiniz şeyler değiller. Geriye anlatılacak bir şey kaldı mı? Ee, ha, boss savaşları. Yok diyemem ama olanlar da pek boss gibi hissettirmiyorlar. Genelde zamanla tuşlara basma muhabbeti üzerine falan filan dönüyorlar yani. Eski oyunlardaki o epic Tomb Raider boss savaşlarını bekliyorsanız birazcık hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Hiç içimden gelmese de multiplayer'dan da bahsedeyim. Multiplayer için diyebileceğim tek şey oyuna zorla koyulmuş gibi durması. Şöyle bir göz attım. Klasik modlar söz konusuydu. Deathmatch falan filan yani. Ve çok da özel bir tarafları yoktu. Savaştığınız haritalar da pek geniş değiller. O yüzden çabuk ölüyor ve çabuk öldürüyorsunuz. Bu da bir noktadan sonra fena bayıyor. Tomb Raider e, multiplayer için alınacak bir oyun değil, orası kesin. Şimdi şöyle bir dönüp bakıyorum da sanki bütün inceleme boyunca hiç sevmediğim, nefret ettiğim, hatta iğrenç bulduğum bir oyundan bahsediyormuşum gibi olmuş. Ama oynarken hiç öyle hissetmemiştim. Önemli olan da bu zaten. Dandik senaryosuna, dandik karakterlerine, oldukça kısıtlı bir içeriğe rağmen Tomb Raider'ı ben oldukça fazla zevk alarak oynadım. Hatta sapıkça bir zevk alarak oynadım diyebilirim. Sapıkça? Ha. Şimdi belli oldu benim derdim.